Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, göreve geldiği günden beri esnaf ziyaretlerine aralıksız devam ediyor. Kent merkezinde esnaflarla bir araya gelerek sorunlarıyla yakından ilgilenen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, esnaflarla sohbet ederek çalışmaları hakkında bilgi aldı. Başkan Kılınç, Sıratut Mahallesi ve Eski Kahta Caddesi'nde faaliyet gösteren esnafları ve hemşerilerimizi ziyaret ederek ihtiyaç, talep ve önerilerini dinledi. Ziyaret esnasında konuşan Başkan Kılınç, şehrimizin sosyal ve ekonomik hayatında önemli rol oynayan esnaflarımıza özellikle içerisinde bulunduğumuz bu zor süreçte kolaylıklar diliyorum. Adıyaman'ımızı daha yaşanılabilir bir şehir haline getirmek için vatandaşlarımız ve esnaflarımızdan bizzat tavsiyeler almaya özen gösteriyoruz. Bugün şehrimizin ekonomisine katkıda bulunan esnaflarımızla bir araya gelmekten büyük mutluluk duydum. Her birinin kazançlarının bereketli olmasını diliyorum ifadelerinde bulundu.
Kolay gelsin abi, kolay gelsin. O yüzden zayıf, zayıflamış
Belediye başkanı, belediye başkanı.
Dü sal gundî me.
لو on yıl on kat. Am se ço.